Tamam artık. Üzülme ve korkma. Sen bizim misafirimizsin. Burada dilediğin kadar kalabilirsin. Seni Kulina'yla tanıştırayım. O senin derdine bir çözüm bulur. Merak etme. <laughs>
Sen ne kadar iyisin.
Bunu duymayalı neredeyse 95 yıl olmuştu. <laughs> Teşekkürler. Hadi gidelim.
Hadi.
Pardon, bu senindi. Buyur. Pis, pis, pis. Hop. Pis, hop.
Sence Kulina ile Bilgin bu durumuma bir çözüm bulacaklar mı?
Hiç merak etme. Çalışmaya başladılar bile. Sana biraz süt getirmemi ister misin? Ha?
Bayılırım.
Tut o zaman. <laughs>
Hı?
Hey, sen Tamara olmalısın. Hikayeni arkadaşlar anlattı, çok üzüldüm. Ama merak etme, her şey yoluna girecek, tamam mı? Psst, ne yapıyorsun sen ya? Aa!
He, buldum Kulina. Bak burada ne diyor. Kara kedi sihiri.
Kara kedi sihri mi?
Evet. Bu sihir yapıldığında sihir yapılan kişide kuyruk çıkar ve kulakları kediye dönermiş. Önceleri sevimli bir kedi görünümünde olan bu kişi daha sonra yavaşça vahşi bir kediye dönüşür.
Ne? Ah! Karar verilmesi çok zor bir durum. Kara kedi sihrinden onu kurtarmamız için zamana ihtiyacımız var. Ama bu süre içinde vahşi bir kediye dönüşebilir ve hepimize zarar verebilir.
Ya. O zaman hemen sepetleyelim, gitsin.
Şoker, bakıyorum arkadaşından hemen vazgeçtin. Satıcı.
Çok da umurumdaydı.
Hı. Bu aşamada hepinizin fikrini almak istiyorum.
Oylama mı yapacağız?
Evet, herkesin oyu çok önemli. Doğru karar vermeliyiz. Hatta Çenebaz'a bile fikrini soracağım. Çenebaz. Aa, Çenebaz nereye gitti?
Aa!
Çenebaz yok.
Çenebaz yok.
Gören var mı?
Aa!
Çenebaz'ı bulun hemen. Hemen, hemen onu bulmalıyız
Çenebaz yok.
Hadi arayalım.
çocuklar. Hemen dört bir yana dağılın. Çenebaz'ı mutlaka bulmalıyız. Bilgin sen benimle gel. Peki.
Çenebaz!
Çenebaz.
Çenebaz!
Merhaba.
Çenebaz. Çenebaz da gitti. Çok tırsıyorum. Çenebaz. Merhaba.
Ah.
Tamara, Çenebaz'ı gördün mü?
Çenebaz mı?
Evet. Şöyle papağan. Yani bir kuş.
Hayır.
<laughs> Afiyet olsun.
Çenebaz. Sen Çenebaz. Onu yedin değil mi?
Kimi?
Çenebaz'ı ham yaptın değil mi Kulina? O Çenebaz'ı yedi.
Ne?
Hayır, hayır yemedim.
Yedi. Bal gibi yedi. Löp löp yuttu.
Yok, hayır.
Az önce geğirdi. B yaptı B.
Ay.
Löp löp yuttu. Löp löp yuttu. Pis orada. Pis.
Hayır ya.
Evet ya, geri geldi. Evet, geri geldi.
Arkadaşlar.
Hayır diyorum.
Arkadaşlar. Beni dinleyin. Bir dakika. Tamara ile ilk tanışan, ona ilk yardım eden ben değil miyim?
Hı.
Onun iyiliğini ben de isterim. Ama hepiniz duydunuz. Gittikçe vahşi bir kediye dönüşerek hepimizi yiyecek, ham yapacak. Löp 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 löp. Ay. Kulina da sırf ben iyi kalpliyim ama ne de güzel diyebilmek için bizi bu tehlikenin göbeğinde bırakıyor. Göbeğinde.
Doğru.
Şoker haklı.
Evet, haklıyım tabii.
Ondan kurtulmalıyız.
Evet Gorfo.
Arkadaşlar düşünsenize. O çenebazı hapı tuppu yedi. Löp yaptı. Löp yaptı. Ham yaptı ve yedi.
Bilgin, elimizi çabuk tutmalıyız. Kedi kızı kurtaracağız derken oyuncaklarımı tehlikeye atmak istemem.
Ben de çok korkuyorum ama bu karışımın da erimesi gerek.
Ben bir toplantı yapıp oyuncakları sakinleştireyim bari. Sen de bu arada iksiri bitir. Hadi.
Tamam.
İşte geliyor. Arkadaşlar siz beni dinleyin. Bunun cezasını verelim. Bakın nasıl da bize öyle pis pis bakıyor. O bize zarar vermeden biz hemen onu yok edelim. Hadi bana yardım edin.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Kulina odasında toplantı yapacakmış. Çabuk gelin. Hepinizi çağırıyor. Hadi.
Hadi hadi. Kahretsin. Bu kızdan kurtulamayacağız.
<laughs> Ah Çenebaz, demek seni yemedi. Güzel kuşum benim.
Ne yemesi ya? Ne diyorsun Kulina? Ben akrabalarımı ziyarete gitmiştim.
Ay, geri dönmene çok çok sevindim Çenebaz.
Beni bu kadar sevdiğini bilmiyordum.
Ah, gelin gelin gelin. Bakın Çenebaz burada. Tamara doğru söylemiş. Onu yememiş.
Evet evet.
Ne?
Yaşasın beni
Ne güzel.
Seni seviyorum.
Çenebaz burada ya. Evet. Bunu kedi ham yapmamış mıydı? Merhaba.
Hadi bakalım Tamara. İksir hazır.
Gerçekten eski halime dönebilecek miyim?
Umarım.
Dönersin dönersin. <laughs> Hadi bakalım Bilgin.
Hazır mısın?
Evet.
Vay be. Çok güzelmiş. Uy, uy.
Annene babana haber veririm de gelip seni alsınlar.
Almasınlar.
Bana inandığınız için, beni bu dertten kurtardığınız için çok teşekkür ederim Kulina. Çok iyisiniz. Hepinizi düğünüme bekliyorum.
Geleceğiz. Hiç merak etme.